Bu video çok kısa bir video. Çünkü amacım sadece la ben eğlendim millet de eğlensin. Benim dobidam da eğlensin videosu. dokuz yüz gramız. Allah'ım ya Rabbim. Sen çok mu güzelsin? Oh. Isırım. Kafanı, kulağını. Bir de kulak. Bir de bu kulak. Bugün çok fazla işimiz yok. Rahat rahat mama ye, yiyerek sanki muayene ediyormuşuz gibi yapabiliriz anneciğim. Ya oğlum bunlar zevk ya. Bu videoyu neden yükledim? Çünkü dedim ki akşam şimdi stresli stresli eve gelen olur. İşten güçten, patronundan, sevgilisinden, karısından, kocasından, anasından, bacısından dert yaşamış olan olur. Bir iki pamuk gibi edeyim insanları. Oh. Hadi gel bakalım. Şimdi enseye damlatıyoruz, tamam mı? Burayı kaşımak yok, yalamak yok. <laughs> Zaten yalayamazsın. İtliğine buraya damlatıyoruz oğlum biz. Ağzını yüzünü yerim senin. Her şeyin çok güzel. Haftaya gene gel, tamam mı? <gasps> İşte bu ya, işte bu ya, işte bu ya. Sen bana kendini mi sevdiriyorsun, ben seni yerim. Bak bak bak. Allah'ım, yerim seni. Gel, gel. Allah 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 Allah. Kulağım mı kaşınıyor? Kaşınmış kulağım. Kaşı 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 kaşı. Ya sen şu an beni kullanıyorsun gibi geldi bana birazcık. Buranı peki? Buranı buranı buranı. Göbünü, göbeğini, gıdığını. <laughs> Online kedi sevme hizmeti. Bak online olarak kedi seviyorsunuz şu an. Gideceğim mi? Yollukta koyayım mı yanına? Hadi geç. Bütün mamayı yemişsin orada. Gel. Al bakalım. Hadi içeride ye bunu, tamam mı? Biz babayla konuşacağız biraz.